Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Aktaş tarafındayız.
Bak burada lahanalar var.
Seni de alayım mı? Hatıra kalsın.
Bak burada lahana da var. Bak çok değişik lahana.
Evet. Bak ayvaları görüyor musun? Bunlar da ayva. Ama daha olmamış. Daha biraz daha zamanı var.
Evet. Kışın oluyor yani.
Biraz kışın değil de.
Lahanalar da var. Baksana çok değişikler. Sanki çiçek.
Evet dur şöyle basma fasulyeleri kızarlar.
Bu?
Bak. Bunlar lahana değil mi? Aa sarmış bile maşallah. Olmuş. Bak şunlar olmuş. İnekleri görüyor musun?
Görüyorum.
Gel şöyle çıkalım. Burası şöyle patates tarlası arkadaşlar. Biz böyle patates işine geldik. Çok güzel bir bahçesi var.
Ben altın.
Ev sahibi alaylı. Burası Aktaş tarafı. Şöyle altın çilekmiş o, biliyor musun? Altın çilek demiş olduk.
Ben hep görüyorum.
Şöyle sizlere çok güzel bir video yapayım. Çok güzel bir bahçe burası. Yok yok maşallah. Bamyalar. Bir tane yaşa, çok faydalı bir şey o.